Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Ee, öncelikle hepinize teşekkür etmek istiyorum. Ee, bana Instagram ve YouTube kanalıma gösterdiğiniz ilgiden, desteğinizden dolayı hepinize teşekkür etmek istiyorum. Ee, ve öncelikle e, sizden ricam bu videonun altına astrolojiyle ilgili, astrolojiye dair merak ettiğiniz, e, bu konuda içerik üretmemi, video çekmemi istediğiniz konular varsa lütfen bu videonun altına yazarsanız ben de sizlere daha faydalı, daha keyifli ve daha bilgilendirici içerikler üretmek istiyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Evet sevgili yükselen yaylar, Ekim ayını konuşuyoruz. Bakalım nasıl bir gündem sizi bekliyor. Güneş terazide on birinci evinizde. Dolayısıyla çok sosyalsiniz, çok gruplar içindesiniz. Orada idealler, belki gelecekle beklentileriniz, umutlarınız daha dengeli, daha adaletli, daha politik, belki orada terazinin verdiği arabulucu politik bir enerji de vardır daima. Ve orada gruplar içindesiniz, gerçekten ilişkiler içindesiniz. Bu güzel bir zaman dilimi. üç Ekim'de de Merkür Retrosu bitiyor oluyor. Bu da güzel. Ve Merkür Retrosu zaten Başak Burcu'na kadar geriledi. Bu da sizin onuncu evinizde. Demek ki aklınız, fikriniz meslek, kariyer, annelik, annenizin hayatıyla ilgili konular. Ee, burada tabii Merkür size e, çok güzel onuncu evdeki bir Merkür hem sosyal yetenek, hem e, toplumun önünde konuşabilme yeteneği, arabulucu olma yeteneği, çok meşgul olabilme, iki meslek yapabilme enerjisi veriyor. Zaten Merkür de Başak'ta çok güzel çalışan, çok analitik, detay, hizmet odaklı, saflaştıran bir enerji. Çok güzel bir enerji. Dolayısıyla meslek kariyerde de hem görünürsünüz, hem söyleyecek sözleriniz var gibi gibi e, iş var, hareket var, halkla ilişkiler var. Bu güzel bir zaman dilimi. dokuz Ekim'deki Koç burcundaki dolunay on altı derecede oluyor. Bu da sizin beş on bir hattı dediğimiz aşk, çocuklar, e, keyifler, hobiler, kendi yetenekleriniz ve sadece sizin hayattan keyif alarak yaptığınız, kendiniz için yaptığınız şeyler. Bir tarafta da gruplar, idealler, gelecek beklentileriniz var. Şimdi buradaki dolunay bu alanlarda, bu bahsettiğim iki alanda hem bir karşıtlık, hem bir hasat, hem bir sonuç, hem bir tamamlanma verir. Çünkü dolunaylar biliyorsunuz güneş ay karşıtlıkları ve bir tamamlanma verir, bir hasat verir, bir, bir şeyler nihayete erer ve siz görürsünüz. Ama bu dolunayda e, Kiron, Şiron ya da Kayron, yani bizim yaralı şifacı dediğimiz e, bir asteroid devrede ve bu ayın e, Kiron'la kavuşum yaptığı bir dolunay. Dolayısıyla kadınlarla alakalı konularda bazı yaralanmalar ya da bazı şifalar olabilir. Jüpiter de işin içinde oluyor. Dolayısıyla biraz duygularda abartı olabilir.
Bir tarafta da sosyal gruplarınızda on birinci evde Güneş ve Venüs var. Bu güzel bir kavuşum. Orada hem kadınlar hem erkekler, rafine insanlar, belki daha e, politika ya da daha arabulucu ya da diplomatik konular gündemde olabilir. Ama işte orada Ay-Venüs karşıtlığı duygusal ihtiyaçlarla elde ettiklerinizin, arzularınızın e, tatmin olmaması. Yani belki e, aşk konusunda, çocuklar konusunda, hobiler konusunda ya da gruplarla alakalı böyle bir sonuç alacaksınız, bir karar alacaksınız ama çok da sizi tatmin etmeyecek. Yani bu muymuş diyeceksiniz. Ya da belki bir e, yaralanma olacak orada e, çocuk konusunda, aşk konusunda, kadınlardan gelen e, bazı ruhsal yaralar ya da bazı ruhsal şifalanmalar da olabilir. E, burada özellikle abartıya dikkat edin. Aşırı duygusal reaksiyonlara ne olur dikkat edin. E, çok talepkar e, ya da aşırı toleranslı olabilirsiniz. Diyorum ya, orada aşırılık dengeyi bozabilir. Zaten dolunayın enerjisi daima yüksektir. Gerilim de vardır. Dolayısıyla her ne yaşıyorsanız lütfen sakin kalmaya ve burada şifalandırmaya yönelik çalışmalar yapmaya ne olur ne olur dikkat edin. on bir Ekim'de Merkür Terazi burcuna geliyor. Şimdi Merkür on birinci evinize gelince sosyal gruplarınıza çok entelektüel kişiler, belki çok daha genç insanlar hayatınıza girebilir ve orada Merkür Terazi'nin güzel söylemleri, arabulucu dediğim gibi diplomatik ilişkide olmaya önem veren, sen diyen enerjisi devrede olacaktır. Yalnız on dört Ekim'e kadar da Merkür'ün Jüpiter'le bir karşıtlığı var. Bu da tabii ki fanatik düşüncelere, bildiğini zannetme enerjilerine, özellikle felsefi, dini tartışmalara karşı temkinli olmayı gerektiriyor. Bunu siz sosyal gruplarda ya da aşk konusunda, işte hobiler, keyif aldığınız alanla bir karşıtlık olacak. Söylemlerinize dikkat edin. Gruplar içindeki söylemlerinize dikkat edin. Ben bilirim tavırlarına karşı ne olur dikkat edin. Çocuklarınızın hayatıyla alakalı da böyle işte biraz fanatik düşünceler, ben sen kavgaları olabilir. Dikkat edin lütfen. yirmi üç Ekim'de Venüs Akrep Burcu'na geliyor. Güneş de Akrep Burcu'na geliyor. Şimdi on ikinci evinize gelen Venüs ve Güneş size biraz inziva verecek. O sosyalliğinizden, o gruplar içinde olmaktan ziyade biraz kendi kendinize kalma, biraz uzak durma, biraz belki sınırları çizmekte de zorluk ama yine de orada Venüs size güzel, iyicil inzivalar verebilir. Belki kolektife karşı bazı sorumluluklarınızın farkına varma, orada evrensel sevgiye açılma ama bu dönemde sevgi dilinizle alakalı değişim ve özellikle kendi değerinizle alakalı, kendi değerinizi bilmekle alakalı sıkıntılar yaşayabilirsiniz.
Gizli platonik ilişkiler, kadın erkek ilişkilerinde özellikle e, hani arkadan iş çevirme, e, arkanızdan iş çeviren gizli kadın düşmanlar olabilir. Her ne oluyorsa orada akrebin tabii ki ya hep ya hiç e, tutkulu, derin, sezgisel enerjisi de aktif olacak. Ama orada özellikle hayatınızdaki erkeklere, hayatınızdaki kadınlara karşı ne olur temkinli olun. Arkanızdan e, gizli işler çevirebilirler. Bu konuda lütfen sezgilerinize güvenin. Ama sınırlarınızı çizmekte de zorluk yaşayabilirsiniz. Ve geldik yirmi beş Ekim'deki güneş tutulmasına. Akrep Burcu'ndaki bu güneş tutulması iki derecede olacak ve tabii ki on ikinci evinizde olacak. Yani burası demek ki sizin biraz kontrol dışı olaylar, biraz inziva yaptığınız bir alan, biraz meditatif, karmik bir alan ve Tanrı'nın bildiği, bizim bilmediğimiz bir alan. Şimdi buradaki bir güneş tutulması tabii ki sizin kontrolünüzde olan bir şey değil ama burada özellikle Güney Ay düğümüyle kavuşan Venüs, Güneş ve Ay var. Demek ki siz içsel olarak bazı şeylerden gönüllü olarak vazgeçeceksiniz. Zaten Kuzey Ay düğümü sizin altıncı evinizde Uranüs'le kavuşuyor. Yani sistem size diyor ki çalış, hizmet et, rutinine, sağlığına, günlük hayatını iyileştirmek için ve biraz sıra dışı bir şeyler yaparak, çünkü Uranüs orada, bir şeyleri değiştir diyor. Ve buradaki güneyli bir tutulma olduğu için biraz bazı şeyleri bırakmak ya da bazı yükleri biraz daha fazla kaldırmak olabilir. Belki daha yorucu, daha çaba sarf ettirmeniz gereken bir tutulma bu hepimiz için geçerli. İlerleyecek misiniz? Tabii ki ilerleyeceğiz ama belki biraz daha kas yapmamız gerekecek. Ve zaten akrep teması, Güney Ay düğümü akrepte olduğu için aslında krizleri bırakmamızı istiyor gökyüzü bizden. Diyor ki krizleri bırak, ya hep iç, ya hep ya içi bırak, tutkuyu bırak, gizemleri bırak. Daha basit, daha huzurlu, daha keyifle ve kendi değerlerine doğru git diyor. Ve size bunu çalışarak, hizmet ederek, kendi sağlığınıza, bedeninize dikkat etmeniz üzerinden bu yolları yapıyor. Lütfen bu dönemde sağlığınıza özellikle dikkat edin. E, rutininizde, e, hayatınızda, iş ortamındaki neleri değiştirmeniz, nelere gitmeniz gerekiyorsa lütfen onlara daha bir odaklayın. Ve orada tabii e, güneş tutulması aynı zamanda bir yeni ay. Belki içsel olarak dışarıdan görünmese de çok farklı, sizi siz yapan bazı şeylerden vazgeçeceksiniz. Belki hayatınızdaki bazı kadınlar, erkekler çıkacak ve diyeceksiniz ki yo, benim artık onlara ihtiyacım yok diyeceksiniz. E, ve burada özellikle e, Güney Ay düğümü Venüs'e kavuşacağı için partnerle alakalı memnuniyetsizlikler, tatmin olamama, zevk alamama, hayattan keyif alamama, ama hepsi krizlerle gelecek ve aslında siz o krizlere ihtiyacınız olmadığını da bir şekilde fark edersiniz diye düşünüyorum.
Ve geldik yirmi sekiz Ekim'deki Jüpiter Balık burcuna geçişi. yirmi Aralık iki bin yirmi ikiye kadar orada olacak. Dördüncü evinize gelen Jüpiter tabii ki size evde e, güzel şanslar ve fırsatlar verecek. Ev değişikliği, şehir değişikliği, ülke değişikliği enerjisi gündeminizde olabilir. Tabii orada biraz daha teslimiyet, biraz daha bırakmak, biraz daha merhametli enerjiler var. Ama unutmayın ki Jüpiter ne varsa onu büyütür. Dolayısıyla orada evde ne varsa o büyüyecek. Evde negatiflik varsa negatif büyüyecek. Evde pozitiflik varsa pozitiflik büyüyecek. Orada tabii babanızın evi, köklerinizle alakalı iyileşmeler ya da sizin kendi kurduğunuz yuvayla alakalı güzel şanslar, belki daha büyük bir eve taşınma fırsatı ya da dediğim gibi ev değiştirme, şehir değiştirme, ülke değiştirmeye kadar gidebilecek. Tabii haritanız ne vaat ederse yirmi Aralık'a kadar da bu enerji burada devam edecek. Şimdi yirmi dokuz Ekim'de de Merkür Akrep Burcu'na geliyor. Burada on ikinci evinize gelen Merkür tabii size derin sorgulamalar veriyor. Derin düşünceler, aman takıntıya dikkat, aman saplantıya dikkat, sezgileriniz çok yüksek olacak, tadını çıkarın. Ee, inziva, rüyalar, meditasyon ve gerçekten içsel olarak çok büyük bir büyüme enerjisi. İletişimde biraz arka planda kalabilirsiniz. İletişimde olmak istemeyebilirsiniz. Bu dönemde kontrat imzalamaya, herhangi bir e, sözsel, yazılı e, bir konuda konuşurken, ifade ederken ne olur temkinli, dikkatli olmaya özen gösterin. Ve ayı da otuz bir Ekim'deki Mars Retrosu'yla kapatıyor olacağız. Mars on üç Ocak iki bin yirmi üçe kadar retro harekette olacak. Sonra retrodan çıkacak ama uzun süre İkizler Burcu'nda kalacak. Bu da demek oluyor ki yedinci evinizde bir Mars var ve lütfen ikili ilişkilere dikkat edin. Kendinize tartışma çekebilirsiniz. Kendinize agresyon çekebilirsiniz. Ani başlayıp biten ilişkiler hayatınıza girebilir. Mars retrosu biraz hepimizin enerjisini düşürecek. Belki daha pasif agresif davranışlar içinde olacağız. Ama her ne oluyorsa Mars ikizlerde aklıyla, diliyle tartışan, mücadele eden, mücadele şekli bu şekilde oluyor. Dolayısıyla belki daha kararsız, belki birçok işi bir anda yapmak isteyen, aklıyla diliyle savaşan bir enerji. Ama daha pasif agresif ve karşınıza agresyonları partnerle ya da iş ortaklarıyla tartışmalardan kendinizi uzak tutun. Kendinizi öfkeyi çekmeyin. Umarım çok güzel bir Ekim ayı geçirirsiniz. Sevgiler.